Arkadaşlar, bugün sizlerle ya bot hesabı çalma göstereceğim. Gerçi bende bir iki tane var. Çalma değil de göstereceğim. Şimdi bu benim 3 tane var zaten, şu an benim giriş olduğu. Şu an şu mal hayvansın işte. Şu mal hayvansın benim. Benim hesabım zaten. Şimdilik şuna bakalım. Bakalım. Hemen. Hemen şuradan girişe basıyoruz arkadaşlar. Aa, ne oldu buna arkadaşlar? Buna giriyordu normalde. Arkadaşlar maalesef buna girmiyor. Şuna bakalım.
Onları gözetleyip ölçtüğümüz zaman her şey o...
Evet arkadaşlar, oyuna girmiş. Yani biz yandık şu an. Bum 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 bum. Patlattık arkadaşlar. Vur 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 vur. Şimdi bir saat uğraşırız arkadaşlar bununla. Yani biraz beklemeniz gerekecek. Bakın şurada Colt var. Arkadaşlar getir getir. Heh, sonunda arkadaşlar. Size hemen şöyle karakterleri göstereyim. Oynamayacağım çünkü sıkılıp kapatıyorsunuz hemen. Hemen şöyle göstereyim. Hemen şöyle. Bunda Aided Colt var. Bunda bu zaten. Bunda bu var zaten. Bunlar zaten bunlara Emz var. Öğrenci Emz var. Büyücü Barley var.
Wait a minute.
Arkadaşlar sesleri karıştı, gördünüz mü? Böyle bunun aksesuar da var ve yıldız gücü tam. Yani buna girip power play oynayabilirsiniz. Edgar'ı var. Mavi terası var bunun arkadaşlar. Max var evet. Sprout. Gale. Ben kulüpten çıkartıyorum arkadaşlar ama arkadaş kulübe giriyor arkadaşlar. Özür dilerim ama 2'de 1'de giriyor adam.
Serisi hem de metalik renklerde. Saçları harika. Hadi sıra.
Hemen size şunu göstereyim.
Paketler de var. Renk değişimi gördün mü? Kuyruğunu atarak çıkıyor.
Arkadaşlar ya.
Artık renk değiştiren serisi Color Wheel'dan yeni deniz kızı bebekleri.
Bundaydık zaten. Arkadaşlar ya kafam karıştı.
Anne adaylarımız
Hemen size Supercell'ini göstereceğim de gösteremiyorum arkadaşlar.
ıslak mendil olunca
Supercell hadi hadi gir gir. Çabuk ol.
%100 bitkisel kaynaklı lifler ve pamukla dokunan
Arkadaşlar ha buradan gösterebiliyorum.
kullanalım.
Şuradan küfürlü olanları okumuyorum arkadaşlar. Hemen ekran görüntüsü alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Tamam arkadaşlar. Bu kadardı arkadaşlar. Şimdilik videomuz bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğerini gösteremediğim için üzgünüm arkadaşlar. Ama yine deneyeceğim.
Milyonlarca tavsiyeyi
Bir yine bir bakalım arkadaşlar ona.
kaçırmayın. Sihirli yeter.
Ha, bir sürü şey varsa
Yeni Finish Quantum Max. Daha az kimyasal,
şey yapacak. Bir sürü hesabınız varsa zaten
Mis gibi bir haberimiz var.
oradan çıkmayacaksınız. Destek bölümünden yeni bir tane mesaj gelmiş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar.
Cubur yerine Danone yemeli.
İşte videom bu kadar. Unutmayın. Abone olun, like atın ve yorum yapın.
Parıldıyor.
Bildirimleri açın ki yeni videolardan haberiniz olsun. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.
Yıllar Barbie serisinin.